Nur Hanım'ın dediği gibi ekranları başında bizleri izleyen siz değerli izleyicilerimiz ve stüdyoda bulunan siz değerli konuklarımız, sizler ekranlarınızın başına, sizler stüdyomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu akşam hakikaten değişik bir program. Gerçekten de öyle. Bak, iyilik yaparsanız kötü adam burada. Kötülük yaparsanız iyi adam burada. Her rollerin adamı. Hiç zaman kaybetmeden davet edelim mi? Alkışların en güçlü sana gelsin. Sırrı Elitaş.
Vay selamun aleyküm. <laughs>
Aleykümselam.
Metin Çay kardeş nasılsın?
İyiyim Sırrı abi, sen nasılsın, iyisin?
İyi babam sağ ol, Allah razı olsun.
Yani ben seyirciler şimdiden uyardım ki. Dedim kötülük yaparsanız dedim.
He ben buradayım.
İyilik yaparsanız her rolün adamı.
Yine buradayım. Hello, hello.
Vallahi billahi Sırrı abimizi nasıl buldunuz? Maşallah değil mi? Yıllardan beri aynı. Hiç değişen bir şey yok.
Yalnız burada belki bilmeyenler vardır. Yaşımı bilene bir güzel gömlek alırım.
Yaşını bilene.
He, sizler değil, burada seyirciden. Kaç yaşında varım?
O zaman şöyle yapalım. Seyircilerimiz mesaj da çekebilirsin. Sırrı Elitaş'tan bir gömlek. Yaşını bilene.
O bilirler.
Peki açıklayacağız mı?
Şimdi bilir tabii.
Sonra.
Ya burada bilen varsa söylesin. Kaç yaşında varım ben? 65. Teşekkür ederim. O, sen birisi sana tıkıladı. Tıkıladı birisi. Tıkıladı bilen. Bırak şimdi. Abi tıkıladı birisi. Ben 33 doğumluyum, 77 yaşındayım. Doğru.
Evet. Şöyle güzel bir alkış alalım. Güzel bir alkış alalım. Sırrı abicim biz sohbetimizi, muhabbetimizi yapacağız. Güzel güzel sohbet yapacağız. Dükkan senin.
Ha.
İstediğin yere oturabilirsin. Bir sanatçı arkadaşımız var.
Kira.
Onu da çağıralım.
Tamam baştacı.
Ondan sonra biz bizeyiz.
Kira falan verecek mi oturduğum zaman?
Yok baba yok.
Ha o zaman oturayım.
Biz 6 aylık kontratı yaptık beleş.
Tamam ağa o zaman oturayım.
A'ya beleş oturabilirsin.
Sağ ol. Kolay gelsin efendim. Kolay gelsin.
Efendim diğer konuğumuzu da alalım. Ondan sonra Sohbetimizi, muhabbetimizi, hatta dedikodumuzu bile yapacağız.
Dedikodu yapacak mıyız?
Yapacağız, yapacağız.
Tamam lo.
Ama iyi yönde dedikodu yapacağız.
Hello.
Ben teşekkür ediyorum.
Şimdi seni oraya göndereceğim. Acaba Sırrı abinin yanına mı oturtursam, buraya mı oturtursam onu düşünüyorum.
Böyle başa oturayım. Başa oturayım, sen ortamıza otur abi.
Öyle mi?
Sen öyle otur.
Yok, sen en iyisi Sırrı abinin yanına otur. Sana bir kötülük mötülük gelmesin.
Öyle.
Otur oraya sen.
Ya sen korkmuyor musun benim yanımdan onu gönderiyorsun?
Yok baba ya, ben eski Türkiye şampiyonlardan. Niye korkayım ya?
Ha tamam o zaman tamam gel.
He, biz senden anlaşırız.
Tamam. Tamam.
Önemli olan Hürkancığımı garanti alalım.
Yok ona bir şey olmaz ya.
Olmaz değil mi?
Yok.
Peki oldu.
Biz eski dostuz Sırrı abi.
Evet.
Evet Sırrı abi.
Evet ağam.
Nasılsın? İyisin, bir yaramazlık yok herhalde.
Allah'a şükür yok babam.
Bak canlı yayında ben söylüyoruz. Telefonları kapatın diyoruz. Yine telefonlarımız açık duruyor. Orayı hallettiler.
Tamam.
Sırrı abi hoş geldin. Sefalar getirdin.
Sağ ol babam. Teşekkür ederim.
Programa gerçekten renk kattı. Çok çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim.
Sırrı abi seni herkes tanıyor ama biraz önce hani yaşını da sordun.
Evet.
Bir tanesi tutturdu galiba benim tahminim.
Vallahi helal olsun ona tutturduysa.
Onu yemekte söyledin ya, orada duydu.
O bir diğerden bir sinyal
Yok yok.
Aldı aldı çünkü biz de içeride
almıştır yoksa.
Kafeteryada söyledik.
çay içerken kafeteryada o tiyoyu aldılar.
İşte o zaman yoksa nerede bilecek?
O zaman gömlek gitti.
Alırım hemen, gömlek de alırım, elbise de ama harbiden konuşsun tamam.
Sırrı abicim seni biz yıllardan beri sinemalardan tanıyoruz. Her rolde gördük aşağı yukarı.
Evet.
Her rolde gördük. İyi rolünde, kötü rolünde, yani diyoruz yani her rollerin adamı diye. Sinemaya ne zaman başladın?
Sinemaya 56-57'de girdim.
56-57'de. Maşallah bayağı da eski.
55'te Muammer Karaca'nın tiyatrosundaydım. Sonra 56-57'de sinemaya geçtim.
Sinemaya geçtin.
O sene bu sene gidiyoruz işte. Sinema, tiyatro. Allah'a şükür iyi.
Şimdi tiyatroyla başladın galiba. Kökeni oradan geliyor.
Tiyatro. Evet abi esas ben...
55 yıl olmuş değil mi?
Şimdi tiyatrodan gelenlerin kökeni iyi oluyor. Çünkü rollerini çok güzel şekilde yapıyorlar.
Tabii abi.
Bir de
Şimdi rol abi okumayla yahut da bilmem neyle olmaz abi. İnsan içinde olacak. O cevher insan içinde olacak. Sanatçı oluyor insan. Boşuna olmaz.
doğru söylüyorsun.
Boşuna bir yere insan geliyorsa bir yere o insanda bir şey vardır geliyor. Yoksa gelmez, olmaz.
Benim bildiğim kadarıyla yani yıllar öncesinden hani Yılmaz Güney ile bayağı bir filmlerim var.
Benim Yılmaz Güney'le nereden baksan 35-40 tane film var.
35-40 tane.
Tabii.
Maşallah.
Ayhan abiyle var, rahmetli Ayhan Işık'la.
Ayhan Işık'la.
Ben sinemaya geldim. Yani sinemaya gelen bu Tarık Akanlar, bilmem kimler, Güney, kim gelmişse hepsi elimizden geçti.
Şener Şener'le şeyle.
Hepsine omuz verdik.
Şimdi iyi güzel de bir de sinemada hani ya çok yerde dayak yiyorsunuz.
Tamam.
Şimdi konuyu oraya gelelim.
Hello.
Çok yerde dayak yiyorsunuz. Maşallah işte olmadık yerlere üzeriniz, başınız. Ya bunlar zor olmuyor mu?
Sen şimdi benim istediğim parayı ver, kavga edelim, beni gidiyor.
Yalnız Metin Bey eski boksörlerden. Onu uyarayım sizi.
Vallahi onu benim
Fark etmez, parayı verirsin.
Bak parayı veren diyor, beni dövebilir diyor.
için fark etmez. Sen o arpayı versin.
Yalnız yumruk atarken dokunma bana.
He. Ama fazla da boş değilimdir ha.
<laughs> Öyle mi?
Öyle öyle boş değilim bak.
Ya belli zaten heybette büyük.
Yok Allah'a şükür yok öyle varım yani biraz.
Ya maşallah var ya, yok demedik.
He. He.
Burada inkar mı ettik şimdi?
<laughs> Yok lo, ben de bir şey demedim.
<laughs> Tespihli dersen yani o biçim.
Yok ben hastayım abi. Bende 250-300 tane tesbih var. Ama tesbih var bende. Yani böyle kullanmam. Bunlar hep göz alıcı, çok güzel abi.
Bunlar herhalde hakiki taşlar galiba.
Hepsi birbirinden güzel.
Erzurum'un özel bir taşı var zannedersem.
Erzurum oltu taşı vardır.
Tespih.
Erzurum oltu taşı var, gümüş işlemesi var, altın işlemesi var. Hepsi var.
Siz de Erzurumlusunuz, şanslısınız bu konuda.
Ben Erzurumluyum, Erzurumluyum. Erzurum'un yerlisiyim.
Şimdi şapkayı zaten bizim Kastamonular da genelde şapka takarlar.
Evet.
Çünkü ben sizde de şapka görüyorum.
Şimdi ben...
Bizden mi esinlendin de bu şapkayı takıyorsun?
Sayın abi yok.
Diyeceğim ama.
Hayır. Hayır abi. Ben hep sinemalarda kullandığım için kötü adam, ağa, bilmem ne oynadığım için hep kasket kullanırım.
Evet evet.
Her memlekette bende kasket var. Her memleketin kasketi var bende. Bu Malatya'nın.
Malatya'nın.
Bu Malatya'nın.
Kastamonu'nun var mı?
Kastamonu'nun yok, Ordu'nun var, Elazığ'ın var,
Şimdi buradan Kastamonu'daki belediye başkanlarımıza seslenelim.
Erzurum'un var. Tabii.
Sırrı abimize oradan güzel bir.
Hello, vallahi sağ olsun.
Peki o zaman ben hemen siparişi veriyorum.
Veriyoruz abi.
Pınarbaşı Belediye Başkanı Mehmet Yılmaz'a sesleniyoruz.
5 numara, 5 numara abi.
5 numara değil mi?
Hello, he, siyah.
Önümüzdeki hafta veya 10 gün veya 15 gün içinde Sırrı abinin 5 numaralı kasketini istiyoruz.
He. Hayırlısı olsun. He inşallah.
Eğer gönderirse, ya kesin gönderecek.
Gönder kardeş. Yok kardeşime söyleyeyim göndersin.
Ben burada kasetin gelip gelmeyeceğini soracağım.
Yok. <laughs> Yok gelir gelir.
Geleceğinden eminim.
Evelallah.
Mutlaka gönderir.
Tamam.
Yanına sana çekme helvası da göndereceğim.
O şey nasıl oluyor?
Kastamonu'nun özel çekme helvası.
Ya arpa verecek miyiz?
Yok yok yok.
Yok yok, hediye geliyor.
A'ya beleş.
Ha hediye. Ha hadi ağaya böyle
Hayır.
Aşk olsun, Kastamonular eli açıktır, misafirperverdir.
ya. Ya baş tacı.
Sırrı abi şunu diyeceğim.
Ya ben de diyorum ki yani para.
Şunu diyeceğim, şunu diyeceğim.
Heh.
Sen buradan Kastamonu'ya gideceksin. Karadeniz'i bir dolaşacaksın şöyle.
Gittim Kanada, hepsini gezdim.
Bak gideceksin.
Gezdim abi, gezdim.
Elini cebine sokmadan.
Allah'a bin şükür olsun, doğru.
Elini sıcak sudan soğuk suya sokmadan tatilini yapacaksın, gezeceksin, döneceksin, dolaşacaksın, İstanbul'a geleceksin.
Doğru. Türkiye'yi 10 defa dolandım. 10 defa Türkiye'yi. Karadeniz'i benim kadar gezen olmasın. Dağlar, Mulgur dağlarına falan çıktım. Nelere çıkmadım.
Bu sene konserde beraberiz. Çok yerlerde.
Ben tiyatroyla çok gezdim.
Yani nereye gidersek beraber.
Zaten filmlerinden belli çünkü eşkıya rolleri var işte dağda işte nerede bütün ormanlarda.
Sinemayla gezdim. Abi
Şener Şen.
Maşallah senin bilmediğin orman da yoktur Allah bilir.
Sayın abi şimdi bir çirkinlikten mahkemeye çıksam 6 ay kafadan yerim. Hiç sormadan yerim 6 ayı. <laughs> Onun için mecburuz.
Abi sana ceza vermezler. Bak hakim seni gördüm de hakim şöyle. Şöyle bir bakar. Sana ceza meza vermezler ya.
Yok, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Yok hepsi iyiler. Çok şükür hamdolsun.
Peki muhabbetimizi, sohbetimizi yine yapacağız Sırrı abi. Nasıl olsa buradayız.
Tamam babam. Tamam.
Onun için
Nasıl olsa sabaha kadar buradayız.
sabaha kadar buradayız.
Tamam boş ver o zaman.
Bir parça dinleyelim mi şöyle?
Dinleyelim tabii abi.
Peki ne demek?
Hayret.
Ne demek?